Herkese merhaba. Bugün sizlerle altında çıtır çıtır lavaşı, üzerinde bol baharatlı kıyması ve nefis soslarıyla harika bir nachos hazırlayacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak lavaşlarla başlayacağım. Onları böyle ortadan ikiye ayırıp sonra üçgenler keseceğim. Şöyle. Şimdi böyle üst üste hem bu tarafa hem de bu tarafa olacak şekilde kestiğimizde eşit üçgenler oluyor. Önce içerisine güzel sıvı yağımı ekliyorum. Lezzetlendirmek için şimdi bol baharat ekleyeceğiz. Önce bir taco baharatı ekliyorum. Sonra toz kırmızı biber ekliyorum. Acı seviyorsanız acı da ekleyebilirsiniz. Ve bol sarımsak tozu ekliyoruz. Şimdi güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Üçgen haline getirdiğimiz lavaşların hepsini bu sosa bulayacağız. Ama her yerine gelecek şekilde. Şöyle elimizle bütün her yerini kaplayacak şekilde karıştırıyoruz. Bu arada bu lavaşları böyle çıtır çıtır yapıp istediğiniz salatalarınızın üzerine ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyorlar. Çocuklara cips diye yedirebilirsiniz. Tüm baharatlarla lezzetlendirdim. Pişirme kağıdı serdiğim tepsiye üst üste gelmeyecek şekilde böyle çok fazla dizeceğim. Bu arada üst üste gelirse de böyle 3-4 dakika sonra birazcık karıştırırsanız alttakiler üste gelecek şekilde. Çünkü hepsini çıtır çıtır yapmak istiyoruz. Kenarlara doğru da diziyorum. Şimdi hepsini dizdim. 200 derecede böyle 7-8 dakika hem renk alıp hem de böyle çıtır çıtır olana kadar pişireceğiz. Lavaşlarımız pişerken şimdi kıymayı kavuracağım. Ama öncesinde hemen soğanımı doğrayacağım. Mor soğan kullanıyorum. Daha lezzetli oluyor. Soslara da bugün mor soğan kullanacağım ama yoksa tabii ki beyaz soğanla da yapabilirsiniz. Böyle incecik yapacağım ki böyle kıymanın içinde yerken dişimize gelmesin. Erisin gitsin aslında. Çekimlerde en zor kısmı bu soğan kısmı oluyor. İnanılmaz göz yaşarıyor. Tabii makyaj akıyor bu sefer. <laughs> O yüzden hızlıca doğrayıp soğanları bitirelim. Sarımsakları da doğrayacağım.
Evet, sarımsaklarımız da hazır. Artık şimdi tavanın altını açabilirim. Şimdi böyle bir wok tavaya önce sıvı yağımı ekliyorum. Üzerine soğan ve sarımsağı ekleyip birazcık böyle soteleyeceğim. Şimdi kıymasını da ekliyorum. Kıymamız tane tane olana kadar burada kavrulsun. Biz de soslarımızı hazırlayalım. Salsa sosumuzu hazırlayalım. Böyle domatesi kabuklu bir şekilde incecik küp küp doğrayacağım. Bu arada salsa sosunu iki çeşit yapabilirsiniz. İsterseniz daha önden domatesi veya kapya biber de ekleyebilirsiniz. Fırınlayabilirsiniz ama ben buna çiğden çok yakıştırıyorum. Şimdi domateslerimi böyle bir kaseye alıyorum. İçerisine daha önceden doğradığım mor soğanımı ekliyorum. Şimdi içerisine maydanoz da doğrayacağım. Bu maydanozların saplarını saklayın, dondurucuda biriktirin. Sonra böyle sabahları sıktığınız meyve sularınızı ekleyin. Çok güzel ödem attırıyor. <laughs> Böyle incecik kıyacağım yine maydanozları da. Maydanozlarımı da ekliyorum. Şimdi bir diş sarımsak ekleyeceğim. Çok lezzet katıyor sarımsak bu sosa. Böyle incecik olsun istiyorum. O yüzden sarımsak sıkacağından geçiriyorum. Üzerine birazcık kimyon ekliyorum. Biraz tuz ve limon suyu en son. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hem bütün baharatı hem de güzelce limonla birleşsin. Bütün lezzetler birbirine geçsin istiyorum. Salsa sosumuz hazır. Kıymaları soğan ve sarımsakla birlikte biraz kavurdum bir 4-5 dakika kadar. Böyle tane tane oldular. Şimdi bu aşamada hem salçasını hem baharatlarını ekleyeceğim. Salçasını önce ekledim. Biraz taco baharatı ekliyorum. Bol karabiber ve en sonda tuz ekliyorum. Salça ve baharatlarla birlikte de bir 3-4 dakika daha kavurmaya devam edeceğiz. Kıymamız hala kavrulmaya devam ederken biz de şimdi avokadolu dip sosumuzu hazırlayacağız. Avokadoyu içerisine aldım kasenin, hemen limonunu ekliyorum ki kararmasın diye.
Yine daha önceden doğradığımız mor soğanlarımızı da ekliyorum. Böyle yarım domates ekleyeceğim ama içerisindeki bu çekirdekli kısmını alacağım. Sulandırmasını istiyorum çünkü. İncecik kıyacağım onları da. Domateslerimi de ekliyorum. Ve en son içerisine kişniş ekleyeceğim. Kişniş sevmezseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ama kişniş çok yakışıyor. Bunu da yine avokadonun üzerine ekliyorum. Böyle çatalla iyice ezeceğim. Hepsi birbirine karışıp ezilene kadar. Evet, avokadolu dip sosumuz da hazır. Bu arada aşamaları gözünüzü korkutmasın. Birkaç aşaması var ama hani bunu bir tek çeşit yemek gibi düşünmeyin. Böyle özellikle maç akşamlarında veya kalabalık misafirlerinizde böyle büyük bir masaya hazırlayabilirsiniz ve hani birçok çeşit çıkıyor aslında. Bir de tek başınıza hazırlamayın bence. Biz bunu ne zaman yapsak görev dağılımı yaparız. Biri nachosları yapar, biri sosları yapar, biri kıymayı yapar. Bence siz de yaparken muhakkak aile bireylerini bir araya toplayın derim. Şimdi kıymamız da oldu. Böyle hafif yağını bıraktı. En son peynir sosunu hazırlıyoruz. Hatta peynir sosunu tam servis edeceğiniz zaman hazırlayın. Çünkü peynir içerisinde donuyor. O zaman üzerine böyle dökemezsiniz. Şimdi hemen peynirlerimi alıp yine tekrar ocağa geçiyorum. İlk tereyağını ekleyeceğim. Aslında böyle sulu bir beşamel sosu hazırlayacağız. O yüzden önce bir tereyağımız erisin. Ununu ekliyorum. Hafif kokusu çıkana kadar renk almayacak, kavuruyorum. Tam bu aşamada sütünü ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Topaklanma olmasın diye. Süt kaynayana kadar devam ediyorum karıştırmaya. Ben içerisine çok azıcık zerdeçal ekliyorum. Hem o aroması çok güzel oluyor hem de böyle hafif bir rengini sarartıyor. Şimdi içerisine peynirlerini ekleyeceğim. Hem mozzarella hem de cheddar peyniri ekleyeceğim. Peynirini bol ekliyoruz. Çünkü peynir sosu yapıyoruz. Şimdi peynirler güzelce eriyene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, peynir sosumuz da oldu. Çok da güzel oldu. <laughs> Evet, şimdi her şey hazır. Geldik en keyifli kısma. Ben böyle bir ahşap sunum tahtasında hazırlayacağım. Üzerine böyle bir pişirme kağıdı aldım. Çıtır çıtır olmuş önce nachoslarımızı koyuyorum. Şöyle sesini duyurmak istiyorum. Acayip güzeller. Böyle bütün tabanını kaplayacağım. Kıymam sıcakken içerisine böyle Meksika fasulyesi ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Tam kenarlara gelmiyorum ki oradan böyle lavaşları alıp alıp içine batırarak yiyeceğiz diye. Eğer acı seviyorsanız üzerine jalapeno ekleyin, çok lezzetli oluyor. Şöyle aralarına serpiştiriyorum. Biz acıyı çok sevdiğimiz için biraz bol ekliyorum. Şimdi bundan sonrası yine sizin zevkinize kalmış. İsterseniz sosları yanında servis edebilirsiniz. İsterseniz de şimdi benim hazırlayacağım gibi üzerine doldurabilirsiniz. Kalabalıksanız eğer bu kağıdı, yani pişirme kağıdını büyük tutup böyle hepsine yayabilirsiniz. İlk salsa sosumu ekleyeceğim. Ben böyle köşelere bölüm bölüm ekleyeceğim. Şimdi avokadolu hazırladığım dip sosu ekliyorum. Orijinalinde ekşi krema ekleniyor üzerine ama bizde ekşi krema olmadığı için ben kefiri süzdürerek elde ettim. Ama süzme yoğurt da ekleyebilirsiniz. Şöyle birkaç yere de böyle kremamdan ekliyorum. Son olarak da peynir sosunu ekleyeceğim ama peynir sosunu eklerken çok soslarımı kapatmadan ekleyeceğim. Bu arada bu peynir sosuyla çok lezzetli makarnalar yapılıyor. Makarnalarınızı haşlayıp içerisine ekleyebilirsiniz. Şöyle üzerlerine bir gezdiriyorum. Hem atıştırmalık olarak hazırlayabileceğiniz hem de misafirlerinize ikram edebileceğiniz bu lezzetli nachos tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, denedikten sonra yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.